Şu anda Şumnu şehrindeyim. Şumen, Bulgaristan. Dikkat etmem gerekiyor. Şuradan geçersem duracaklar. Bakın bütün hepsi durdu. Şu da duracak. Hepsi. Çünkü burası Bulgaristan. Burada daha yaya geçidine siz varmadan e, şey yapıyorlar. Duruyorlar. Burada avukat büroları, işte e, tercüme büroları filan e, yer alıyor. İşte vatandaşlık almak isteyenler böyle bürolar var. Burası Şumnu'nun merkezi oluyor. Şöyle aradan geçelim. <sighs> Burası Sudebna Plata, e, davaların bakıldığı bir yer. Yani dava olan yerler, nasıl hükümet konağı mı, e, nasıl denir unuttum tam. Hukuk davalarının e, bakıldığı yer. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir temiz bir şehir. Çöp dahi pek fazla yok. Sakin bir gün. Evet, Madara Oteli yıkılıyor arkadaşlar. Çok meşhur bir Madara Oteli var orada ama yeniden yapılıyor anladığım kadarıyla. Burası polis merkezi, pasaport verilen bir yer. Pasaport filan işte kimlik için. Ee, herkesin geldiği bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burası komple koşu yolu diye geçen bir e, Sokak yani cadde diyelim. E, Türkçe koşu yolu diye geçiyor ama aslında koşu yolu filan değil. Yani başta biz de bunu böyle zannediyorduk. Ama bu bir Macar ismi. Lajos Kossuth. Lajos Kossuth Türkleri sevmeyen bir, yani aslında onlar da Türk kökenli ama kendi aralarında e, burada jackpot işte kumarhane açmışlar, yoktu böyle şeyler. E, Lajos Kossuth Türkleri sevmeyen bir Macar. Zamanında Macaristan'la e, Osmanlı arasında hep böyle bir çatışma, savaş olmuş ve bu Lajos Kossuth da bildiğim kadarıyla e, o yüzden de buraya Lajos Kossuth, yani koşu yolu, o koşu yolu kalmış. Koşut, koşu yolu Türkçesine evrilmiş, çevrilmiş. Görüyorsunuz burada re- restoranlar var, giyim, kuşam, hediyelik eşya. Ama düzenli bir şehir görüyorsunuz. Evet, şehrin merkezi burası. Bu Helikon Kitap Evi. Kültür burada önemli. Burada yiyecek tarzı şeyler, gözlükçü. Helikon Kitap Evi aslında. Buranın en büyük kitap evi burası. Bakın bizde nasıl ki Remzi Kitap Evi gibi, gibi e, çeşit kitap evleri vardır. Burada da tabii onlar kendi büyüklerini unutmuyorlar. Yani bazen kötü bile olsa, iyi de olsa, kötü de olsa e, kendi anacakları şeyleri anıyorlar. Yani bizde mesela bir iktidar gelir veya bir başkası gelir, başka söyler. Burada eskilerin hepsine iade ederler. Burada böyle bir şey var. Yani onlar için o, o gelmiş, bu gelmiş, bu, bu şey yapmış, kötü değildir. Yani mesela <laughs> hala Türklerden Kurtuluş Günü'nü kutlarlar. Halbuki yani zamanında Ruslar şey yapmış ama bu böyle yani onları şimdi bunu ya siz böylesiniz diyemezsiniz. Bazı şeyler vardır. Hani e, bunu o onunla o şekilde almış. Belki bundan sonraki nesil değişecektir ama hala bazı e, eski kalıntılar var. Avrupa Birliği'ne geçse bin sekiz yüz elli altı, hani bazı insanlar beton kaç sene dayanır diye Söyleseler de burada bin sekiz yüzlerden kalma pek çok bir ev göreceksiniz. Burada aa, Dobri Boykovi Boynikov, Voynikov, Dobri Voynikov diye bir adam. Burası bir tiyatro arkadaşlar. Tiyatro. Ee, Şumlu'nun en kültürün, yani bu zaten burası bir kültür şehri açıkçası. Şu aslanların olması, Bulgaristan levası aslında siz her Bulgar levası dediğinizde bir arslan anlamına geliyor. Bulgaristan'ın en meşhur sembolü aslandır. Hani Türkiye'nin Türkiye'nin kurttur mesela. Bunlar da bakın arslan ve arslanlı. Bu da bir tiyatro binasının önünde olması ee, şaşırtıcı değil arkadaşlar. Hiç şaşırtıcı değil, açıkçası değil. Ee, böyle yani burada bir sanat var. Tam onun arkasına geliyoruz. Meçhul asker anıtı var orada arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Oraya gidelim. O bütün askerler, yani ölen meçhul, o bu yani pek çok ülkede burada çok güzel gördüğünüz gibi dizayn edilmiş. Şimdi yazın bir burası dolu olur ama şurayı çok severim ben. Şurayı çek çok severim. Bu ara sokakta şurada arada oturmayı severim. Bakın şimdi Şumlu'nun anıtı yukarıda. Şumlu'nun anıtı yukarıda. Bu da tiyatro görünüyor. Her şeyin bir arada olduğu görüyorsunuz. Şimdi arkada Şumlu şehrinin e, doğuştan, yani ya olmasından itibaren olan e, anıt. Burada meçhul asker anıtı. Bütün asker kimse, yani sizsiniz, osunuz veya busunuz. Yani bu şehirde ölen veya buralarda ölen her asker için. Bakın Şumen şehri. Şumen deyince bu aklınıza gelmeli bence. Yani şu iki sembol onun tam arkasında. Tiyatro, kültür, kültür, tarih ve meçhul asker anıtı. Şu tarafta Mladeşki Dom denen bir ev var. Orada E, gençler gitar çalar, müzik çalar, satranç oynanır. E, kafetler vardır. Ücretsiz tiyatrolar, bir şeyler yaparlar. Gitar çalar. Hani üniversite ve bilet şey devlet de buna müsaade eder. Vergi mergi almaz ve devlet şey yapar. Yani orada bir sürü odalar vardır. Şurada Mladeşki Dom girebilsem. E, şimdi yolun başka yere çünkü. Mladeşki Dom'da kendinizi, yani genç evi diye geçer. Kendini genç hisseden yaşlı doksan yaşında da olsanız gençlerin arasına girmek istiyorsanız değil modernlikle ilgili, yani e, akılla, modernlik, mantıkla, sanatla ilgili olan her şeyde, bakın bu da işte e, bu merkezi yol. Yani mesela taksiyle geldiğinizde burada bir yerde bırakacaktır merkezi. Şuraya geliyorum, şuraya gitmek istiyorum dediğinizde öyle olacaktır. Şöyle lambalı yollar var burada. Dediğim gibi burası devlet binaları, belediye oluyor, nüfus dairesi falan oluyor şurası. Gördüğünüz gibi Şumnu'nun nüfus dairesi ya da belediye başkanlığı da aynı anda. Burası, şu ilerisi askeriye olması gerekiyor. Şimdi size bir kafe. E, adı Entrika. <laughs> Yani gizli işler çevirenlerin, <laughs> entrika yapanları, ismi ilginç. Şöyle bir, yani burada oturacak yerler göreceksiniz. Ben burada burada oturup böyle dinlenmeyi çok seviyorum. Onu size söyleyeyim. <laughs> Yani şu ana caddelerde de otur, şey oturma yerleri var ama yani burada mesela seviyorum. Şu arada böyle e, gölgede yazın özellikle şahane oluyor. Şu Entrika'ydı ismi, Entriga mı? Değişmiş olabilir. Değişmiş herhalde ismi. <laughs> Burası e, butik müzesi demiş. Ama askeri müze var ileride. Bakayım bu butik müzesi. Hadi bu yoldan geçelim. Yani gezmesi zevkli bir şehir. Koşu yolundan devam edelim. Kristale doğru. Şimdi kafeleri göreceksiniz. Şu an boş çünkü sabah vakti. Ama bir saat sonra açılır. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Şumlu buranın kültür şehri. Ee, bunu nasıl anlatayım size? Ee, üniversitesi en çok olan şehir. Bakın şimdi bazı kafeler açılmış bazı bölümleri. Görüyorsunuz Amerikan bar, Bacardi falan. İnsanlar görüyorsunuz. Ee, yani kahve filan içe, içiyorlar. Bira, alkol filan da içiyorlar yani. Bacardi. Bacardi'nin reklamı var. Biraz İtalyan Şumensko e, birası bu reklamı olan şey. Şumensko Pivo dedikleri bira dünyada dağ suyuyla yapılan tek bira. Dağdan gelen suyu resmen fa- bira fabrikasına alıyorlar. Ondan sonra bira olarak çıkıyor. Başka bir bira çeşidi de mineralli su. Ya Kamenitsa olacak ya Zagorka, onlardan bir tanesi. O da maden suyuyla, kaynak suyuyla yapılan. Şurası askeri müze arkadaşlar. Arkada. O, bakın bu bir tane roket, ee, işte uçak savar gibi bir top var arkada. Görüyorsunuz. Burası askeri müze oluyor. Bakın. Şimdi oraya da yaklaşayım. Ya bu artık tabii Bulgaristan'da askeriye e, paralı yok, askerlik olmadığı için, ama müze olarak e, görüyorsunuz. Burası askeri müze. İki tane top koymuşlar oraya. <clears throat> Burası askeri müze arkadaşlar. Böyle bir para verip e, şey yapabiliyorsunuz. E, gezebiliyorsunuz. Yani kuyumculuk olsun. Daha yeni açılıyor. O yüzden açılmamış. Ama şimdi buraya kadar geldik. Köpeğini, kedisini gezdiren veya şey hayvanlarını gezdirenler var. Orada hediyelik eşyalar satıyor. Parfüm, incik boncuk, gümüşçü, avantaj, kıyafet satıcısı ve yine tabii ki soluklanıp bir şeyler içebileceğiniz yerler bunlar. Bakın insanlar kahvelerini içiyorlar. Ee, Only. Eh, bir zamanlar tanıdığımız bir kişiydi. Bir Ermeni var burada.
Böyle. Ara sokakları da böyle. Bianchi. İtalyanca'da beyaz demek bu arada. Şöyle. Kadın çöpçü görmemişsinizdir değil mi? Var. Kadın çöpçüler de var. Şimdi Şumnu'nun tam merkezi kısımlarından bir tanesi bölümüne geçiyoruz. Koşu yolu bitiyor. Aslında devam ediyor da o yol. Ah, şeye geçiyoruz. Kristal. Bu kristal tam merkezi oluyor. Bakın kilise var. Parlıyor. O artık minaresi mi diyelim nedir? O da minare sayılır sonuçta. Kristal bölümüne giriyoruz. Burası Şumnu'nun kristal bölümü. Bu ara ortada park var. Kristal denilen yer. Yani burasının vergisi çok yüksek arkadaşlar. Yani daha yüksek. Aa, bu, buralarda merkeziyete göre vergi belirlemiş belediyeler. Şimdi bakım yapıyorlar. Şöyle. Ama şöyle gölgeli bir yolda yürümek zevkli. Billa bu bir mağaza, bizim BİM gibi ama Alman BİM mağazası düşünün. İndirimli, evet, fiyatlar uygun yani. Şu an hala daha açılmamış. Yani çoğu şu anda bir işlemiyor. Yani bir şey yok ortada. Ayakkabılar var. Döner, pizza, yani yemek yiyeceğiniz şeyler. Mavi bu Türk kahve, Türk kafeteryası bu arada. <laughs> Yani aslında nereye gitseniz Türkçe konuşabileceğiniz çok yer var. Yani bunlardan mesela döner istiyorum şu kadar paralık deseniz, Türkçe deseniz her bir Her bir e, servis yapan kişiden, yani üç, üç kişiden biri Türk çıkacaktır. Ha en azından iki kişi bile çıkabilir. He, hepsi de Türk çıkabilir. Böyle bir şey var. Tabi burada kapalı mekanlar da var böyle. Siz görüyorsunuz, onlar sizi görmüyor. Yani bir de böyle hani sevgili muhabbetini planı olanlar için bu da tabii. Şimdi gördüğünüz gibi ama ara ara sokak çok, ben daha çok beğeniyorum şu aradan gezmeyi yazın dediğim gibi. Ben Kooperatif Bankası. Biraz oturup buranın insanlarını izleyelim beraber. Çöp yok, farkında mısınız? Yani çöp yok. Bu bir kültür işte. İnsanların kültür yapısından kaynaklı. Çöp yok, pislik yok.